Mersin'de yasa dışı bahis oynatıp zorla senet imzalattıkları iddia edilen şahıslara yönelik düzenlenen operasyonda gözaltına alınan on sekiz şüpheliden on dördü çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. İl Jandarma Komutanlığı Siber Suçlarla Mücadele ekipleri Erdemli, Toroslar, Akdeniz ve Yenişehir ilçelerinde on sekiz şüphelinin internet üzerinden yasa dışı bahis oynatarak ağına düşürdükleri kişileri borçlandırdığı, borç karşılığı şahıslara zorla senet imzalatıldığı ve borcunu ödemeyen kişilerin ise gayrimenkullerini üzerlerine geçirdiklerini tespit etti.
Şu var burada şimdi.
Bunun üzerine düzenlenen operasyonda on sekiz şüpheli gözaltına alınırken adreslerde yapılan aramalarda yirmi dört cep telefonu, elli dokuz banka kartı, iki bilgisayar, bir hard disk, bir flash bellek, bir hafıza kartı, iki tabanca, on iki tapu senedi, yüz boş senet ve yasa dışı bahisten elde edilen iki yüz on yedi bin lira para, döviz ve altınla çok sayıda dijital malzeme ve dökümana el konuldu. Yapılan araştırmada yakalanan şüphelilerin bu zamana kadar altmış altı milyon iki yüz otuz dört bin lira suç geliri elde ettiği belirlendi. Jandarmadaki işlemlerinin ardından adliye sevk edilen şüphelilerden on dördü tutuklandı, dördü ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.